Herkese selam. Haftanın ilk iş günü maaşlı olarak çalışan takipçilerimden mutlaka pazartesi sendromu yaşayanlar vardır. Bu sendromu bir zamanlar ben de yaşıyordum. Ama şimdi bugün pazartesi mi, cumartesi mi <laughs> bazen unutuyorum, karıştırıyorum günleri. Aslında bu bir sendrom değil. Bu tamamen emek ve sermayenin çarpışması ki sosyalizm fikri de buradan ortaya çıkmıştır. Sanayi devrimi ile birlikte ezilen işçi sınıfı bir tepki olarak Sosyalist Manifesto'yu ortaya koymuş. Günümüzde ise durum değişti. Şimdi asıl sıkıntı işçi kesimiyle ilgili değil. Şu anda esasen işçi kesimi daha rahat. Asıl sıkıntıyı yakın zamanda beyaz yakalılar yaşayacaklar. Çünkü yapay zekanın gelişmesiyle birlikte çoğu beyaz yakalının işsiz kalacağı aşikar. Fakat devletler buna da bir çözüm bulacaktır. Şimdiden konuşulan işte insanlık maaşı diyebileceğimiz ki buna Avrupa ülkelerinde falan işsizlik maaşı da deniliyor. Bu tip maaşlar ödenebilir. Ama benim kişisel kanaatim şu şekilde: yapay zekanın daha da ileri seviyelere gitmesiyle birlikte insanlığın artık maaşlı sistemden ortaklık sistemine geçeceğini düşünüyorum. Artık bu şu anlama geliyor. Çalıştığınız kurumda maaşlı olarak değil, ortak olarak çalışacaksınız. Atıyorum bir süpermarkette çalışıyorsun. Kurum sana maaş yerine işte o maaşa yakın diyeyim. Yine maaş tarzında olabilir. Bu şirketin karına göre. Belki sana milyonda bir senelik kar payı ödemesi yapacak. Çok fazla kazanan bir şirketse. Çünkü insanlık macerası kölelikle başlamıştı. Kölelik sisteminin kapanmasından sonra maaşlı çalışmaya geçildi. Maaşlı çalışmadan sonra ise son etapta artık ortaklık sistemiyle sistemin sona ereceğini düşünüyorum. Bugün aslında anlatacağım konu şu. Sıfırdan zengin olanlar nasıl yaptılar bunu? Hiç düşündünüz mü? Geçenlerde değerli sanatçımız Ferdi Tayfur'u kaybettik. Allah rahmet eylesin. Kendisi ilkokul bile okumamış birisi. Okuma yazmayı da sonradan hatırladığım kadarıyla ya tarlada öğreniyor ya da onun bu şekerci dükkanı dediği bir yer var. Orada öğreniyor. Kendi kendine mi öğreniyor? Birisi mi öğretiyor? Tam bilmiyorum. Böyle birisi nasıl bu kadar servet sahibi oldu? Diyeceksiniz ki <laughs> işte adam şarkı yaptı, film yaptı, ünlendi falan. Tamam, doğru da acaba biz aynısını yapabilir miyiz? Yani teorik olarak bu mümkün. Bizim de o kadar servet sahibi olma imkanımız var. Hani bunu bir şarkıcı üzerinden örnek vermek istemiyorum. İş insanlarımız da var. Hani bir Sabancı, Koç, bunlar da aslında bir nevi sıfırdan gelmiş gibi.
Ama ben daha güncel bir örnek vermek istedim. Şimdi anlatmışımdır daha önce. İstanbul'da yaşadığım zamanlar Shakira konser verecek İstanbul'da. Konsere sponsor olan kurumdan elime 2 tane bilet geçti. Ben de bu bilet fiyatlarına baktım. Yalnız işte önler var, arkalar var yanlış hatırlamıyorsam. En düşük bilet fiyatı ile Shakira'nın konserine gelen insan sayısını çarptım. Yani en ucuz bilet fiyatı çarpı atıyorum 10.000 kişi gelmiş, 10.000. Bulduğum rakamı da ikiye böldüm. Çünkü dedim ki bu paranın tamamını sanatçı almaz. İşte bunun ekibi var, organizasyon ücreti var, şusu var, busu var. Yarısını bu alıyordur diye düşündüm. Sonra bir hesap yaptım. O zaman işte bankada çalışıyorum. Dedim ki 20 sene falan çalışsam, belki de 10 sene tam hatırlamıyorum. Bu kişinin tek bir konserde kazandığı parayı ben ancak kazanabileceğim. <laughs> Vaziyet o kadar kötü. Fakirliğin dibini yaşıyorum. Tabii sonra şimdi anlatacağım biz nasıl zengin oluruz da. Dünya çapındaki bir zenginlere bir bakalım istiyorum. İşte ne diyoruz? Elon Musk dünyanın en zengin insanı deniliyor ama aslında öyle değil. Çünkü bu en zengin insanı resmi rakamlara bakılarak söylenmiş. Şimdi başka Rockefeller ailesini düşünün. Dünyada hiç kimsenin maddi olarak bu aileyi geçmesi mümkün değil. Şimdi şöyle düşünün. Benim tonlarca altınım var. Toprağa gömmüşüm. Evin altına gömmüşüm. Kim bilecek? Sen sadece benim sahibi olduğum hisseleri biliyorsun. Gayrimenkulleri görüyorsun. Değerlendirmeyi buna göre yapıyorsun ve yanılıyorsun. O yüzden aslında bilmiyoruz şu anda <laughs> dünyanın en zengin insanı kim? Kimse bilmiyor bence. Tabii şimdi bir kıyaslama yapacağım. Vaziyetin ne kadar kötü olduğunu anlamanız için söylüyorum bunu. Yani o kadar fakiriz ki. Şimdi atıyorum senin 10 milyon liran var. 10 milyon lira az para değil Türkiye şartları için. İyi para 10 milyon lira. Yoldan geçerken dilenciye 1 lira versen hani seni ekonomik anlamda bu zorlamaz. Belki 1 lira bile vermezsin. 5 lira verirsin şahsen. Öyle düşünüyorum. Hani dilenciye de 1 lira vermek bile bence ayıp. Şu zamanda en kötü bir beşlik atmak lazım. Elon Musk'ı senle kıyaslayalım. Senin 10 milyon liran var dedik ya. Aynı dilenciyle karşılaşıyor Elon Musk. Senin oranında sadaka vermesi için Elon Musk'ın 1,5 milyon lira ödemesi lazım. Yani aradaki kıyaslamayı sanırım <laughs> şimdi daha iyi yaptınız. Maalesef acı gerçek. Biz böyle bir dünyada var olmaya çalışıyoruz. 3 kuruş kazanmanın derdindeyiz. Ama <laughs> moralinizi bozmayın. Para mutluluk getirmez diyorum. Ve kendimi avutuyorum <laughs> belki de.
Ne diyecektim? Ha, biz de aynısını yapabilir miyiz? Şeyden örnek verdik. Shakira konserinden. İşte atıyorum. Shakira bir konser verdi. Senede 2 tane konser verdi. Her birinden 100 milyon lira kazandı. 200 milyon lirası var. İstanbul'dan şey yaptı. 10 tane daire aldı ya da 20 tane daire aldı. Her bir daireden de 50 bin lira kira alıyor. Tamam mı? 20 daire, her daireden 50 bin lira kira alıyor. Zaten aldığı kiralar bir sene sonra yeni bir daire doğuruyor, tamam mı? <laughs> Doğurgan. Sonraki yıllar artıyor. Arada verdiği konserleri saymasak bile, hiç konser vermese bile, sadece 2 tane konser verse bile hayatı boyunca 5 sene sonra daireler ikiz doğurmaya başlıyor. Tamam mı? 4 sene sonra 10 sene sonra daireler 400 doğuruyor. <laughs> 20 sene sonra daireler 8'iz mi deniyor? 8'iz doğuruyor. Türkiye'de bir kadın 8'iz doğurmuştu ya. Yanlış hatırlamıyorsam, ben küçüktüm. Televizyondan izlemiştim. Ya Türkiye'de ya da dünyada. Öyle bir 8'iz dünya rekoru belki de bu. 8'iz doğuran kadın. Peki <laughs> biz ne yapabiliriz? 10 sene içinde 1 milyon liralık 2 tane daire alsak. 1 milyon liralık. Bu iki dairenin üçüncü bir daireyi doğurması için işte yıllık daire başına 60 bin lira kira getirisi desem. 8 sene bu şekilde devam etseniz 8 senenin sonunda 3. daire doğmuş oluyor. Bizimki biraz kısır mı denir? <laughs> Dördüncü dairenin doğması için de üstüne bir 5 sene daha bekleyeceksin. Ne geçti? 10 oradan 23 sene. Ha, 23 sene bu şekilde beklersen ondan sonra 5. daire doğabilir. 3 sene daha beklersen. Öyle hesaplamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Tabii krediyle konut alırsanız bu süreç birazcık daha hızlanacaktır. Enflasyonu da dikkate, göz önünde bulundurursak krediyle konutta ben onu hesaplamadım. Süreç daha hızlanır mutlaka. Buradan da şu sonuca varmak istiyorum aslında. Yani para parayı çeker değerli dostlarım. Yani ne kadar yüksek sermaye ile bir işe başlarsanız o kadar kısa sürede zengin olursunuz. Peki hazır mirasa konan kişiler niye bunu yapamıyor? Ha bakın, ilginç bir nokta. Sana babandan 10 tane daire kalsa sen ne yapardın? Burada aslında insan psikolojisi devreye giriyor. Çünkü insan için hazır gelen para değersizdir. Hani kendin çalışmadığın için, sana babandan kaldığı için bu tip miras kalan paraları kazananlar aslında o parayı hiç ediyorlar. Büyük çoğunluk böyle. Arada tabii akıllı davrananlar var. Onlar istisna.
Yani demek istediğim şu, Elon Musk'ın oğlu değil ama torunu, ben eminim o paraları çatır çatır yiyecek. Çünkü bu istatistiklerin bize söylediği olay. O yüzden bakınız, dünyadaki büyük zengin kişiler bunu bildikleri için servetlerinin tamamını çocuklarına bırakmıyorlar. Vakıf kuruyorlar. Bizde de var vakıflar. Koç Vakfı, Sabancı Vakfı. Niye? Diyor ki sana, sana para bırakmıyorum diyor. Paranın idaresini bırakıyorum. Eğer güzel idare edersen kazanmaya devam edeceksin. Ama güzel idare edemezsen yok, sen de kazanamayacaksın diyor. Ama şu da var, şu da bir gerçek. Sonuçta birilerinin çalışması gerekiyor. <laughs> Yani sen ağa, ben ağa, inekleri kim sağ? Robotlar da geliyor. Bakalım daha neler olacak, neler göreceğiz. Şimdilik <laughs> anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.